Korkmayın Eda Hanım. Mesleki tecrübemle size her zaman yardım etmeye hazırım. Neyse, ben artık izninizi rica edeyim. Size kolay gelsin. Mahkemede görüşürüz.
Sağ olun.
İşte Refik. Bir aslanla ortak olmanın faydalarını görüyorsun şu anda. Aslan büyüktür. Ama nihayetinde bir kedidir. Ve kediler hep dört ayak üstüne düşer.
Zararını çok gördük. Biraz da faydasını görelim oğlum. Nihat amcanın deli raporundan sonra evlerin istimlak işi daha da kolaylaşır.
Ama ne yapıp edip Volkan'ı bu Oğuz'un köşkü yıkılacak takıntısından vazgeçirmemiz lazım, yoksa çuvallarız.
Haklısın, Oğuz kesinlikle köşkü satmaz.
Hamdi abinin bu mafyoz yöntemleri de bir yere kadar canım. O Hamdi abi ise öbürü de koskoca Tahir Ağa'nın dünürü Oğuz Bey değil mi? Vallahi bir kapışırlarsa fena savaş çıkar. Ayrıca bir de Şule var. Şule işin dönüp dolaşıp Eda'nın oturduğu köşke geldiğini öğrenirse mahvoluruz.
Tabii tabii. Şule'nin kesinlikle duymaması lazım.
Merhaba hayatım.
Merhaba. <laughs> Nedir o benim duymamam gereken şey?
Bu saatte içtiğimiz viskileri.
Oho, erkencisiniz.
Refik'le aramızda böyle küçük bir kutlama yapıyoruz işte.
Site işinde küçük bir pürüz çıkmıştı. Onu hallettik. Kutluyoruz.
Çok güzel. O zaman biz de size katılalım, çifte kutlama yapmış oluruz.
Tabii tabii yapalım, yapmasına da siz neyi kutluyorsunuz?
Arda ilk verdiğiniz satışı yaptı.
Eskiden bu masa ne kadar kalabalık olurdu değil mi baba?
Artık böyle ne yapalım?
Ne yapalım mı? Boşanmayın.
Merve.
Ya ne var abla ya?
Bana bak. Ablanla yağlı mağlı konuşma. Doğru konuş. Bundan sonra böyle alış artık.
Baba, biz şimdi gerçekten köşkten taşınacak mıyız?
Evet.
Merve! Ben bir bakayım şuna baba.
Timur, yemeğini sevmedin mi annem?
Karnım aç değil.
Peki makarnanı yeme, köftelerini ye sadece.
İstemiyorum. Ferit abim.
Söyle abicim.
Merve'ler gittikten sonra köşkte bazı değişiklikler yapar mıyız?
Bunları düşünmek için biraz erken değil mi Timur?
Değil. İlk önce şurayı boyarız.
Timur. Ablacığım ne yapıyorsun?
Artık Merve'ler kendi evlerinde boylarını örterler.
Timur.
Abla tamam. Dur istersen biraz yalnız kalsın.
Çocuklar ben iyi değilim, biraz uzanayım. Siz sofrayı toplarsınız, olur mu?
Eda abla Timur nerede?
Timur'un biraz canı sıkkındı. Eda abla da uzandı.
Yukarıda durumlar nasıl?
Babamla Merve boşanma mevzunda atıştılar. Merve odasında ağlıyor. Ama benim aklıma bir fikir geldi. Belki bu boşanma işini durdurabiliriz.
İyi de dava pazartesi, nasıl yapacağız?
Ya siz yine de beni bir dinleyin. Kafanıza yatarsa çocuklara da anlatırız. Bu gece rahat uyurlar.
Otur.
Otur anlat bakayım.
Nasıl hissediyorsun? Hiç de öyle.
Hazır mısın Eda?
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Daha vaktimiz var mı?
Var var.
Ben bir lavaboya gidip geleyim o zaman. İzninizle.
Füsun, ben bu Volkan'ın Oğuz'a karşı şahitlik yapmasını istemiyorum. Ne? Eda, sen ne dediğinin farkında mısın? Öyle işte. Ama...
Oğuz Karaman, Eda Karaman.
Eda ne diyorsun sen? Vaz mı geçiyorsun boşanmaktan?
Hayır ama bu şekilde olsun istemiyorum. Volkan'ın şahitliğinde boşanmak istemiyorum.
Bize yakışmayacak Füsun. Bak Eda'cığım, eğer Volkan'ın şahitliğini geri çekersek boşanamazsın. Hele bugün asla. Sen bana şunu söyle. Sen Oğuz'dan gerçekten boşanmak istiyor musun, istemiyor musun?
Evet. Oğuz Eda Karaman. Tarafların durumlarında herhangi bir değişiklik oldu mu?
Hayır Sayın Hakim.
Hayır olmadı Sayın Hakim ama...
O zaman şahitleri dinlemeye geçelim. Mübaşir ilk şahidi çağır.
Volkan Semerci.
Geç kaldık. Neredeler? Neredesiniz?
Oğlum hani kıracaktınız okulu?
Ya abi kat muavinine yakalandık.
Bitmemiştir değil mi? Bitemez.
Hadi çabuk çabuk.
Hadi çabuk.
Kendisinin ne olduğunu anlamadan nasıl kaba kuvvete başvurduğunun hem yakinen şahidi hem de bizzat olayın mağduruyum hakim bey.
Ne oluyor burada?
Biz çocuklarıyız. Bizi getirmediler, biz de kendimiz geldik.
Paldır küldür girilmez ki mahkemeye.
Efendim çok haklısınız, çok affedersiniz ama şu anda biz kendimizi tutamadığımız için taştık. Taştığımızdan dolayı da içeriye bu şekilde münasebetsiz bir...
Ya biz boşansınlar istemiyoruz. Boşamayın onları.
Tamam ama çocuklar siz istiyorsunuz diye ben bir karar veremem ki. Kanun var, mahkeme var. Hem ananız babanız boşanmak istiyorlar. Ben ne yapayım? Geçin oturun bakayım şöyle.
Çok özür dileriz Sayın Hakim.
Siz yeterince konuştunuz, bir yere varamadınız. Ben şimdi çocukları dinleyeceğim. En büyükten küçüğe. Anlatın bakalım.
Sen niye kalkıyorsun ya? Ben 18'im.
Kızım ben erkeğim ya, değil mi hakim bey?
Ya ne alakası var, otursana.
En büyükleri benim hakim bey. Ben Oğuz Karaman'ın kızıyım. Ve boşanmalarını istemiyorum.
Neden?
Çünkü aralarındaki sorunların iki yetişkinin çözemeyeceği sorunlar olmadığını düşünüyorum.
Peki otur.
Efendim,
Sen kimin oğlusun?
Ben birinin oğlu değilim. Ben ikisinin de oğluyum. Damadım ben. Şimdi şöyle düşünmekte fayda var diye